Merhaba arkadaşlar, Ecrin'le Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sonunda o çok istenilen bilekliği yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bunun için malzememiz bir kumaş, ben çorap kullanacağım arkadaşlar. Makas, keçeler. Ben iki renk keçe kullanacağım. Siz birbirine yakıştırdığınız başka iki renk keçeyi kullanabilirsiniz. Eva da kullanabilirsiniz ama keçe kullanırsanız çok daha iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İp ve bant. Bantı ne alaka diyeceksiniz ama birazdan göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bilekliğimiz bez olacağı için onu şimdi keseceğiz. Arkadaşlar hiç şu kısmı, iki kısmını dikmekle uğraşmamak için ben çorap kullandım. Çünkü hem eski çorapları kullanabilirsiniz hem de burası kendiliğinden dikişli olduğu için zaten iki kere dikmenize gerek yok. Daha güzel duruyor. Burada bant işleve giriyor arkadaşlar. Oo, <laughs> bayağı ses. Arkadaşlar kulaklıkla dinliyorsanız dikkat. Evet. Evet arkadaşlar, burada düz kesmek için arkadaşlar. Çünkü şimdi bunun topunu buradan şey yaparsanız arkadaşlar, toplarsanız şuradan yapıştırıyoruz bantımızı. Genişliğini siz yapın. Böyle küçük bir şey olabilir, büyük olabilir. Şimdi şu şekilde bantımızı koyduk. Bakın dümdüz oldu. Şimdi ister bantın şurasından kesin, ister bantın burasından kesin, dümdüz olacak arkadaşlar. Böyle bir pratik bilgi bulunsun aklınızda. Şimdi şu kısmını kullanmayacağım arkadaşlar. Şu geniş kısmı var. Orası çirkin duracağı için orasını es geçiyorum. Ve siyahlar içerisindeyiz. Her şeyimiz siyah. Evet, tam şu bantın şu çizgisinden boylu boyunca kesiyorum. Ya da siz bileğinize göre şöyle dolayıp da bakabilirsiniz. Ama ben ne olur olmaz ilk önce keseceğim. Sonra ölçeriz. Ölçtükten sonra boyunu kısaltacağız ve dikeceğiz. Evet, sonuna geldik. Şimdi ay, elimi acıttım. Kesiyoruz. Ay, karıştırdım. <laughs> Evet, bu çöp oldu ama başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, dümdüz. Şöyle ikiye katladığımızda da dümdüz. Başka şeyleri keserken de bant kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de yeni keşfettim bunu. Gayet güzel bir pratik bilgi. Şimdi arkadaşlar tabii şöyle ikiye ayrılıyor bu. Bunu eğer dikiş dikmeyi biliyorsanız kendiniz yapabilirsiniz. Bilmiyorsanız da annenizden ya da başka bir yetişkininizden yardım alarak şunu şöyle boylu boyunca dikin arkadaşlar. Şimdi ben bunu dikip geliyorum.
Evet arkadaşlar, dikip geldim. Bilekliğimiz gayet güzel oldu. Şurasını derseniz arkadaşlar, burasında normal şu kısmını hatta direkt göstereyim size arkadaşlar. Ben bunu şu dikiş kısmını içine koydum. Daha güzel durması için. Bakın normalde bu şöyle, bakın dikiş kısımları burada. Şöyleydi. Bakın böyle biraz kötü duracağını düşündüğüm için şöyle bakın uçları gayet kötü gözüküyor. O yüzden onu içine koydum arkadaşlar. Bakın şöyle elinizle içine boşluk olduğu için zaten şöyle yaptığınızda ortaya geliyor dikiş kısmı. Şöyle hepsini ortaya götürüyorsunuz ve çeviriyorsunuz. Bakın içine giriyor. Burasını da normal şöyle diktim arkadaşlar. Şimdi bilekliğimiz bitti. Sıra çiçekte. Arkadaşlar ben çok eski bir videomda gösterdiğim o çiçek arkadaşlar annem tığla iple yapmıştı onu. Ama ben arkadaşım onu adını unuttum. <laughs> Keçe, evet, keçeyle yapacağım arkadaşlar. Ama eğer çok isterseniz o çiçeğin de nasıl yapıldığını öğrenirim ve sizin için bir videoda o çiçeğin nasıl yapıldığını gösterebilirim size arkadaşlar tığla. Daha önce izlediyseniz tığla bileklik yapımı yapmıştım. Onunla da yapabilirim. Şimdi şunları kenara alıyoruz. Şimdi buraya bir çiçek çizeceğiz arkadaşlar. Ama ben kalem getirmeyi unutmuşum. Hemen kalem alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kalemimizi aldık. Şimdi arkadaşlar 4 yapraklı bir hatta pembe bir yonca çizeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz 5 yapraklı da çizebilirsiniz. Şimdi normalde kırmızıyı da kullanacağım. Ama pembede daha iyi gözükeceğini düşündüm. Takılıyor. Üstünde ipleri var ya. Ha. Kalemi kaldırıp çizmemiz gerekiyor. Umarım gözüküyordur. Şimdilik böyle çizelim. Zaten kestikten sonra düzeltiriz. Bir kelebek adeta. <laughs> Zaten bir kelebeğe benzemesi gerekiyor. Şu şekilde. Şu kesmesi çok hoşuma gidiyor. Buradan kestik. Şimdi bunu kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, kelebeğimizi, yoncamızı kestik. Ben aslında biraz çirkin kestim. Siz tabii ki de daha güzel kesersiniz. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu gitgide küçülterek 3 tane daha yapacağız. Ben tabii ki önceden örneklerini yaptım. Şöyle getireyim. Sen git. <laughs> Evet. Şöyle örneklerini yaptım arkadaşlar. Ben renk geçişli yaptım çünkü ve küçülterek yaptım. Kat kat olursa çok daha güzel gözüküyor. Hatta direkt göstereyim size. Şöyle bir de yamuk koyun. Hani şunun yaprakları şu boşluğa gelsin. Evet. Bunu da çapraz koyuyoruz. Şunu da. Ve evet. Bakın kat kat çok güzel bir çiçeğe benzedi. Hatta çiçek oldu. Şöyle. İki renk kullanmamın sebebi de buydu arkadaşlar. Çünkü çok daha estetik gözüküyor bence. Siz başka renk kombinasyonları da yapabilirsiniz. İşte en sevdiğiniz renkler. Mesela mavi ya da mor renklerinde yapabilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi bunu dikeceğiz arkadaşlar. Yapıştırmak yani aslında kötü gözükür diye düşündüm yapıştırınca. Ve dikince hem çekeceğiz altından arkadaşlar. Şöyle bir görünüm kazanacak. Evet, ucunu bağlamamışız. Hem bağlayalım. Normalde bağlamadan yapıyor çoğu kişi. Ama benim dikiş tekniğim biraz değişik. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu iyice bir ayarlayalım. Çünkü bunun başka örneği yok. Bunu güzel yapmamız lazım. Böyle tam ortasından geçireceğiz. Böyle dikkat edin, parmaklarınızı acıtabilirsiniz. <laughs> Mesela ben bunu denerken batırmıştım elime yanlışlıkla. Tam şu, evet. Çok güzel geçirdim. Tam ortasına. Şimdi ortasından çekiyoruz. Ve arkadaşlar şimdi izleyin. <laughs> Evet, uzun zamandır olmayan aksilikler oldu. Arkadaşlar ben bunun ucunu biraz daha büyütüp tekrar geçirip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu sefer geçirebildim. Şimdi arkadaşlar bakın çekiyorum. Gördünüz mü? Şu şekilde katlanıyor ve gerçekten bir çiçek gibi oluyor. Şimdi onu çekmeyi hiç bırakmıyorum. Şuradan şu iğnenin geçtiği yerden bir küçük bir dikiş atacağım hemen. Bu kadar çok fazla atmanıza gerek yok. Tutacak kadar. Ben şimdi ucu kaçmaması için bir tane daha attım. Ve evet. Çiçeğimiz bitti arkadaşlar.
Evet, bence gayet güzel oldu. Bundan çok daha küçük iki tane daha yapıp mesela 3 tane çiçek koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi çeşitlendirip süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya bir boncuk da koyabilirsiniz. Ya da simlilerden de yapabilirsiniz. Simli de daha önce görmüştüm. İstediğiniz gibi çeşit çeşit yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilekliğimiz de burada. Şimdi ortası tam şurası. Çiçeğimizi şuraya yapıştıracağız. Evet. Silikonumuz. Arkadaşlar yine söylemeyi unutmuyorum. Eğer çakmak kullanmayı bilmiyorsanız mutlaka ailenizden yardım alın. Tabii ben alışkın olduğum için kullanabiliyorum. Şimdi arkadaşlar hemen alt kısmına dikişi arkadaşlar yakmayacak şekilde. Çünkü yakarsa çiçeğimiz bozulur. Eritirse yani ipi. Çok sıcak olmasın yani. Evet. Şimdi son dokunuş ve bitti. O çok istenilen bilekliği sonunda yaptık arkadaşlar ve bence gayet de güzel oldu. Ben bunu gerçekten kullanırım arkadaşlar. Ve deneyelim bakalım. Evet, bakın. Bence gayet güzel oldu. Bayağı beğendim ben arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve yapmayı denersiniz ve yaparsınız. Yani güzel yapacağınızdan da eminim. Konuşamıyorum arkadaşlar heyecandan. Sizinle video çekerken çok heyecanlanıyorum. Evet. Bilekliğimiz bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik ama videoyu sonlandırmadan önce eğer kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bunun gibi bir sürü el işi ve Barbie videolarından haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.